Kanka niye bir daha yeniden oyna demedin ki direkt çık.
Harbi niye yeniden oyna demedin?
Bir saniye, duman var, duman var.
Niye demedin?
Geliyorum bir dakika.
Pala niye demedin?
Neyi?
Niye demedin Pala? Niye play again demedin?
Pala niye demedin?
Pala.
Geldim.
Pala, Pala full troll
Yalnız Serkan abi gergin görünüşlü adam olduğunu buradan şey yapıyor.
Pala.
Konuş orada.
Kapa.
Sus.
Palada da var. Pala da agresif.
Başlat hadi amına.
Tamam, baskınçtayız biz.
Tamam, niye
Ha, tamam. Siyah rengimi uzamışlar. Aa, ne oldu lan? Aa, bende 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 dedim bende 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 yeşil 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 Sailor Sailor yeşil. Çok sağlam kill almış. Tamam. Güzel fark edilmiyor bayağıdır.
Açıyorum herkesin mutesini.
Ben de açıyorum, ben de açıyorum.
Tamam.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Abi Crowline öldü.
Hocam,
Abi Serkan abi Serkan abi self report yaptı.
Güzel, güzel 2 kill.
Leşleri ben buldum ama nerede bulduğuma bakmadım ya.
Abi,
Nerede? Ne tarafta?
Önümde.
Nerede bulduğuma bakmadım
Sağ sol.
Abi
Sağ sol abi.
Bir dakika, Sakin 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 sakin.
Ben bir dakika, ben Serkan abi şeyde gördüm sanırım. Ana merkezde.
Abi önümde Serkan abi self report yaptı.
Dümenin olduğu yer.
Bu kadar net söylüyorum.
Önünde Serkan Bey.
İlk report dedik arkadaşlar. İlk report dedik.
İyi buyur.
Tamam, ben
Bir dakika, direkt veriyor muyuz?
Ya bir tane leş
Direkt veriyor muyuz?
Hayır oğlum, kimseye vermiyoruz.
buldum.
Serkan kendini savunsun.
Saniyemiz var.
Lan
Kim dedi o ya?
Nerede
Nerede buldunuz?
Niye savunsun adam?
Oğlum adam niye konuşmuyor?
La bir ses gelmiyor mu benim ya?
Geliyor, geliyor.
Ha, geliyor. Tamam konuş abi.
Nerede bulduğuma bakmadım, öyle bir sıkıntı var.
Ben sağ alttaydım.
Sağ tarafta bir yerde
Nereye doğru gidiyordun?
Sağ altta değil.
Sağ tarafta bir yerde buldum.
Abi Astro var ya sağda, en sağda.
Ben en son
Onun önündeydi. Onun
ben en son Crowline'ı
yanında da birisi vardı benim bu arada.
Ya yanında ben vardım.
Yanında da birisi vardı.
Yanında ben vardım ama sanki sen self report yaptın gibi geldi bana.
Ben şöyle söyleyeyim.
Self report ne oluyor?
Serkan'ın Dur bir. Serkan sözünü kesiyorum.
Kendini öldürüp kendini report.
Olmadığına eminim. Çünkü ilk başta mesela sabotaj falan vardı.
kendin ye, kendin pişir.
Serkan görevini bırakıp sabotaja bile gitmedi. Hani Serkan olduğunu ben düşünmüyorum. Ama bu şekilde Sailor'ın Serkan'ın üzerine yüklenmesi beni bir tık Sailor'dan
Abi önümde bak,
Peki.
Pala'nın şu an Serkan'ı koruması.
Abi, önümde
Bir dakika.
O arkadaş kendini çok zeki sanıyor. Ben kameradaydım. Kim olduğunu da biliyorum, söylemeyeceğim. Haber olsun.
Ama sen de her zaman kameradasın.
Yok kameradan
ya.
ama şimdi
kameradan her yer gözüküyor.
O zaman bir dakika, ben değilim, o zaman
kankam, madem biliyorsun niye söylüyorsun? Şimdi adam gelecek seni kesecek, biz kim olduğunu Bilemeyeceğiz.
Yok.
Söyle. Söyle. Kim olduğunu?
Harbi söylesene.
İki tane konuşanlardan biri, ben ölürsem anlarsınız zaten.
Allah.
Söyle oğlum, söyle. O zaman nasıl anlayacağız?
Söyle oğlum, kim olduğunu söyle. Tamam, şüpheler onda olsun, dikkat edelim biz ona.
Aynen.
Ama asmayacağız yani. Sonuç olarak şu an kimseyi asmayacağız.
Verin, emin değilim ama işte.
Kim? Bir daha söyle.
Ben aldım.
Report da olabilir, Sailor da olabilir.
Tamam.
Vallahi Vallahi
tamam. İkisinden biri. Bu kadar basit.
Bir saniye.
Serkan yemin etme burada yemin
Abi ben Serkan abi.
Ben yemin etmiyorum oğlum, ben yemin etmiyorum. Ben değildim.
Hocam skip atıyoruz.
Beraber bir dakika.
Serkan'la Sailor'a dikkat bak, bu kadar basit. Serkan'la Sailor'a.
Oy vermeyin beyler ilk elde.
Amputeliğe gerek yok, muteler.
Çok iyi kel. Arka arkaya imposter. Çok iyi, çok zevkli. Ben o celladı tez zamanda inşallah. Nereye? Reaktör mü? Balcı ile bir samimileşelim.
Kameradaydı.
Kalbim.
Kameradaydı. <laughs> Balcı kim?
Abi kesen kişi. Abi.
Balcı kim?
Önü. Astro'nun önü. Hani kim?
Balcı
Bak geçen leşin aynı yeri.
Nerede
<laughs> Ulan iki kill de benim.
Astro'nun önünde.
Astro neresi ki? O en sağ, en sağ.
Abi en sağda en kanser bir yer var ya böyle. Hani tam Adam kesecek böyle.
Kanser. Tam da Sailor'a göre bir tap ya.
Şey görevini yaptığımız.
Astronomi şey şimdi Kafeteryada doğduğumuzda direkt
Meteor görevi.
Ben Sailor'un olmadığına eminim.
sağa gittiğinde karşına ilk çıkan yer orası.
Bir dakika ben biraz konuşayım. Sailor'un olmadığına eminim. Reaktörü geldi direkt benle yaptı. Pala'dan da emin gibiyim. Yani şerefsizlik yapıp yanımda dolaşıyor da olabilir. Tam emin değilim.
Abi kamerada kim duruyor? Gitsin görev yapsın ya.
Cellat'ı hiç görmüyorum mesela. Cellatta ses de yok, soluk da yok. Bu cellat puştunda.
İnfom yokken konuşamam.
Vallahi ben de Dansak olduğuna Sailor olduğuna eminim ama kanıtlayamam.
Tamam hocam Ben bir info vermek istiyorum.
çok iyi.
Geldi,
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Info vereceğim hocam. Hocam dur.
Bilmiyorum.
Bak şimdi koms sabotajı olduğunda Serkan'la ben direkt komsa gittik ve cellat arkamızdaydı.
Tertemiz.
Şey de arkadaydı. Ölen arkadaş da arkadaydı ama o navigasyonun içindeydi.
Ben en son Pala'yla navigasyonun içindeydim.
Tamam, bak şimdi.
Navigasyon mu diyorlar o sabotaj.
Ay, tamam Serkan'la ben önden gittiğimizde Cello'yla Bacı abi arkadaydı.
Ama
Sonra tamam sus işte siz arkadaydınız.
Ha doğru.
Tamam Serkan'la ben önden gittik, bir 10 saniye sonra falan Cello geldi yani.
10 saniye falan. Ben içeri baktım ne yapıyor diye sonra radyoya geldim.
Tamam. Yani tamam. Kesme süresi vardı.
Allah,
Bilmiyorum yani.
Abi sağ üstte gördüğünüz biri var mı?
Palayla Crow'a oynamak lazım.
Abi bu
Sağ üstte.
İşte Cello.
dumanla Dumanla Cello'ya dikkat edin.
Oha. Abi bir dakika ben bir dakika.
Çıkmıyor.
En son ben şeydeydim. Kamera odasındaydım.
Abi ben Serkan abiden şüpheleniyorum.
Kablo bağlama yaptım kamera odasının önünde.
Yok, Serkan değil, Serkan değil.
Benzin doldu.
Serkan
Hocam
doldurdum yukarıya da.
Report geldiğinde
Self report ya, yüksek ihtimal self report.
Beyler bir şey soracağım.
Ben sol taraftan en son ortaya geldim.
Kaç kişi girebiliyor oyuna şu an?
Gel gel.
Gel gelebilirsin abi.
Arttırırız.
İki kişilik yer var mı? İki.
Var.
İyi tamam biz birazdan geliriz.
Tamam.
Hocam şu an
Serkan değil eminim. Serkan en soldaydı. Serkan salak taklidi yapıyor.
Ben soldan odaların ismini bilmiyorum da sol taraftan en son
Kendini savunamıyor.
Tamam da Arkadaşlar iki imposter var.
doğduğumuz yere geldim.
Serkan'la emin ya bu kill için eminim.
Ben Serkan abiyi gördüm, safe'leyebilirim.
Bu kill için emin değilim.
Bir sonraki tur birini asmak zorundayız.
Ben Serkan abiyi gördüm.
Konuşuyorum.
Bu el safe'leyebilirim.
Evet basalım.
Abi bu kameradaki eleman kim ya? Ben bu kameradakini temizlerim hocam. Kameradaki çok baktı. Oh.
Hocam, navigasyonun içindeki iki kişi kim?
Ben ne cellat.
Teşekkür ederim. Şeyin içindeki kim? Matt Bey'in içindeki.
Serkan.
O bendim. Tarama cihazı değil mi?
Evet, sağ alttaki kim?
Taramadaki bendim. Sonradan pala geldi en son.
Tamam, Sağ alttaki kim?
Ben birini gördüm storage'da, biriyle beraberdim.
Ben en son cellatın yanındaydım. Cellattan da eminim o zaman. Tamam, cellat malı değil.
Tamam, şimdi bir şey soracağım.
Ben şu en alttan gidiyordum.
Ama soldan tıraşlayıp sağa kaçmış olabilir.
Tamam. Tamam.
O ayrı.
Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika kanka, bir dakika. Şimdi oksijeni yaptık ya admin şeyin içinde.
Allah.
Değil mi? Hep beraber herkes oradaydı.
Hı hı.
Sonra Cello ile şey sağ tarafa gitti.
Yukarı. Allah.
Kalanlar nereye gitti? Bir kişi aşağı gitti sanırım, değil mi?
Ben orada bir görevim vardı, meteor görevi. Oradan aşağı indim.
Sailor bir kayboldu, haberiniz olsun.
Ben bir tane
Tamam hocam.
En sağ altta elektriğin o kesildiği yere gittim ben.
Oradan aşağı indim. Hatta
Oradan storage'a geçtim. Storage'da biri daha vardı. Onu safe'leyip. Kimdi o? Bir kişiyi gördüm storage'da. Geçiyor gidiyordu.
Tamam.
Ben dumanı gördüm bu arada en altta.
Hocam,
Sağ altta.
Sağ altta gördün dumanı. Tamam.
Sağ altta gördüm.
O zaman sağ tarafta gördüğümüz herkes şu anlık safe.
Sailor'la Duman. Bak net info. Alın.
Kameranın içinde buldum. Serkan Medbay'deydi. En yakın Serkan vardı.
Oğlum. <laughs> Kilo alıp rushlamışız.
Yani ya self rapor diyebilirsiniz ya da direkt Serkan'ı asabiliriz.
Yok. Ya bence
Vallahi şöyle
Tamamen size kalmış.
Ben
Şu an
Serkan değil.
kimseye vermem.
Serkan olmadığına eminim.
Ben en son pala
Ben hala Sailor'la Duman
birisini asmak zorundayız ama.
yanıma geldi. Ben kendimi taratıyordum.
diyorum. Ben
Ben de aynı şekilde Sailor'la Duman diyorum. Çünkü Sailor ilk başta
Bir tık bence Serkan abi tek başına olduğu
Sailor
Ben
için biraz şeye oynuyor gibi geldi bana.
kayboldu.
Hocam, navigasyondakiler bir kere temiz şu anda.
Bakın şu anda bekle bir dakika dur bir.
Abi bir kere
Onlar adım gibi
Bir ara
kamerada bir dakika bir şey
eminim.
abi
dur bir
sorabilir
Bir
dakika dur bir.
kill bir
dakika dur dur dur.
Lan bir sessiz olun.
şey soracağım. Ya bir şey soracağım.
Bir dakika sorma bir dakika.
Kill kamerada mı alındı? Kill kamerada mı alındı?
Evet, kamerada alın.
Ha tamam, kamerada alındıysa oradan Vent'ten şeye
Serkan değil.
bu arada kamerada
geçebilir. Medbay'e geçebilir Serkan abi.
Beni bir dinleyin.
alındıysa duman olabilir. Bir
İşte
Ben
Bak beni
saniye.
Serkan abi
net dinleyin.
o yüzden Serkan
olduğunu düşünüyorum.
Abi bir
diyorum.
Hayır.
saniye. Abi sessiz olun.
Hep bir ağızdan
Serkan değil. Bir
Serkan o zaman.
Oğlum bir sessiz
susun la.
Tamam, Serkan kendini
olun. Bak söyleyeceğim amına koyayım.
Hep bir ağızdan
Bir durun lan.
savunsun.
Oğlum bir durun lan.
Ben Serkan'ı sabaha kadar savunurum. Çocuk beni tek yakaladı, kesmedi.
Hep, ya bir dakika, hep bir ağızdan konuş.
3 kere.
Abi bir saniye.
Oğlum şimdi her şeye geçin bir durun. Şu anda birini asmamız lazım. Ben adımı
Evet,
Evet, asmamız lazım.
ortaya koyarım ki Hani bu kadar da
asmak gerekiyor. Hocam Serkan diyorum ben ve oyumu da Serkan'a veriyorum.
Hatta ben Serkan'la Pala diyorum.
Sailor diyorum.
Serkan'la Pala diyorum.
Sailor'la tekelci diyorum abi.
<laughs> Abi Serkan'la Pala diyorum.
Tamam hocam
Serkan'la Pala. Serkan'la Pala.
Duman ederi de asabiliriz.
Serkan'la Pala.
Hocam biri Serkan, diğeri de Duman olabilir.
Tekelci diğer el gitti beyler bu arada.
Ben Serkan'la Pala olduğunu düşünüyorum.
Tekelci
Ben Sailor'a verdim hocam. Oğlum Serkan değil amına.
Abi Serkan'la Pala.
Tamam abi tekelciyle tekelciyi as, tekelciye direkt butona basıyorum, tekelciye
Abi bakın Serkan'ı iki kişi doğruluyor.
Pala Pala, diğeri de Pala. Sabahtan beri Pala Serkan'ı koruyorsun, haberin olsun.
Bak Serkan'ı iki kişi doğruluyor. Bak Serkan'ı hem Dantrak doğruluyor hem ben doğruluyorum. Saçma sapan adamları asmayın amına koyayım.
As şeyi as, şeyi as.
La tamam la susun. Oyun başladı.
Bak niye görüyor. Aa, mikrofon açık. Sorry.
Tamam.
Abi sırf butona basmayayım diye gördünüz yani. Başka bir şey yok.
Ben mi yaptım?
Bir şey demek istemiyorum.
Ben mi
Tekelciye verdim. Devam
Hocam Dantrak diyorum, başka da hiçbir şey demiyorum.
Tamam. Aynen aynen. Bununla kendini kanıtladın hocam. Geçmiş olsun.
Tamam. Tamamdır, hadi bakalım.
Sırf butona basmayayım diye.
Saniye.
Tamam.
Abi Dumaneder bu arada. Net Dumaneder.
Abi hiç alakası yok. Ben Pala olduğu kanaatindeyim. Pala.
Boş oynadınız. çok boş oynadınız.
Bence Pala. Bence Pala.
Tamam.
Vallahi herkes boş oynuyor. Bakın bir dinleyin amına koyayım. Bak Serkan'ı iki kişi doğru.
<laughs>
Sikeceğim mutunuzu. Bir durun, çocuk değiliz amına koyayım. Bak Serkan'ı iki kişi doğrularken orada adama asmanız doğru değil ama.
Abi oyunda var ya, sen ne şimdi konuşuyorsun, ayıp.
Sikerim oyundan, düzgün oynasınlar o zaman.
Oyunu düzgün oynamak. Aa, <laughs> güç bende, güç bende.
Abi
Güç bende.
Bakın, çok boş Sabahtan beri götümü yapıyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Ne ampitelerle oynuyormuşuz ya.
Hocam dumanmış amına koyayım.
Ampitelerle oynuyormuşuz. Abi bir şey diyeceğim. Bu oyunda bana güvenin.
Ne dedim? Bak direkt Raport geldi, ben ne dedim?
Ben oynuyorum bu arada.
Dedim ki Serkan değil, bu Dumaneder konuşmuyor. Ya cellat ya da Sailor self report attı amına koyayım.
Yok. Bu arada ben çok sağlam oynuyorum bu imposter'ı. İkidir de bana geliyor.
9 kill aldın. Ben 1 kill aldım.
<laughs> Biliyorum oğlum, ben çok sağlam oynuyorum bu oyunu.
Oğlum benim report ettiğim Sailor'ın aldığı kill mi?
Abi yok, ben aldım, onu da ben aldım.